Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Evet, değerli kardeşler, dün dersimizi yapamamıştık. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bundan sonra da inşallah elimizden geldiğince her gün derslerimizi yapmaya gayret edeceğiz. Ramazan boyunca da e, gene derslerimize devam edeceğiz farklı konularla biiznillah. Böyle hemen e, oruçla ilgili konuyu bugün bitirelim. Daha sonra gene güncel konular olur, farklı konular olur. Bakalım ne gelecek. E, ondan sonraki günlerde konuyu belirleyerek gene derslerimize devam edeceğiz. Diyor ki, Ramazan ayını ve bayramı başka ülkede yaşayan bir kimse, bazen ülkeler arasında e, farklı günler, yani bir gün önce veya bir gün sonra bayram yapılabiliyor. Orada yaşayanlar acaba oradaki insanların vermiş olduğu karara göre mi bayram edecek, yoksa Türkiye'deki karara göre mi bayram edecek diye sorular gelmiş. Kıymetli kardeşler, asıl olan e, bu işi çoğu İslam ülkesi birlikte hareket ederek yapıyorlar. Her türlü teknolojiyi kullanarak hilalin dünyada ilk görüldüğü anı baz alarak Ramazan ayını belirlemiş oluyorlar. Ama bazı ülkeler hilali kendi ülkelerinde görülmesinden itibaren başlanması gerektiği kanaatine vararak bazen bir gün önce veyahut da ki sonra Ramazan'a başlayıp buna mukabilde bir gün sonra veya bir gün önce bayram edebiliyorlar. Bu ülkede yaşayan insanlar, vatandaşlarımız kendi bulundukları yerdeki kanuna, hüküme göre amel ederek namazlarını, Ramazan bayram namazlarını ve oruçlarını da bu şekilde kılarak oradaki ortama uyum sağlamaları gerekir diyor İslam alimleri. Keşke ümit ediyoruz, yani bütün İslam beldeleri bir olup da aynı karara varabilseler inşallah ilerleyen zamanlarda bunları da görürüz. Bazen uygulamalar farklı olabiliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hilali gördüğünüzde oruca başlayın, hilali gördüğünüzde iftarınızı yapın hadisine binaen insanlar e, hilali görme amacıyla kendi ülkelerinde görülmesi kastını öne sürüyorlar. E, işte diğer İslam ülkeleri de teknoloji gelişmiş olduğu için hilal dünyada görüldüğü andan itibaren oruca başlanır hükmüne binaen bu şekilde oruçlarını tutmuş oluyorlar kıymetli kardeşler. Herkes bulunduğu ülkede kendi ülkesinin vermiş olduğu kararlar neticesiyle bayramını yapabilir. Bu onun ibadetine zarar vermez değerli kardeşlerim. <clears throat> Evet, uçakla seyahat eden kişi orucunu nereye göre açacak? <clears throat> Diyelim ki vatandaş İstanbul'da yaşıyor, sahurunu yaptı, Samsun'a gelecek, arada biraz zaman var. Veyahut da ki daha da uç nokta örnek verelim. Şırnak'ta yaşıyor, Tekirdağ'a gelecek, arada bayağı bir hem iftar bakımından hem de imsak bakımından zaman var. Bu durumda bu kimse orucunu imsak yaptığı yere göre mi açacak yoksa bulunduğu yerdeki iftara göre mi açacak? El cevap, bulunduğu yerdeki e, iftar vaktine göre iftarını açabilir değerli kardeşler. Çok hızlı, çok süratli uçaklarla seyahat eden bir kimse diyor burada. Onlar da hani vakit aralığı imsakla iftar arasındaki vakitin çok böyle açılması durumunda onlar e, oruç tutmayabilirler veyahut da ki imsak yaptıkları yere göre iftarlarını yaparlar diyor. Ama ülkemiz içerisinde seyahat eden bir kimse, uçakla seyahat eden bir kimse e, bulunduğu yerde hem iftarını hem imsakını bulunduğu yere göre yapar kıymetli kardeşler. <clears throat> Çok affedersiniz. Mesleği gereği sürekli olarak yolcu olan kişi namaz ve oruç ibadetlerini nasıl yapar? Kamyon şoförleri ve otobüs şoförleri özellikle e, bu konuyla ilgili e, onlar da daha çok soru soruyorlardı muhakkak. Onlar kıymetli kardeşler e, eğer ki tutamıyorlar ise oruçlarını, tutmalarında zorluk çekiyorlarsa onlara ruhsat vardır. Tutabiliyorlarsa tutarlar, tutamıyorlarsa çalışmadıkları günlerde bunu kaza edebilirler. Oldu ya böyle tutamadılar, sonra Allah muhafaza bir hastalığa düştüler. Bu hastalıktan da iyileşme durumları yok. O zaman da bunun fidyesini ödemek kaydıyla bu şekilde borcunu ödemiş olur. Namaz konusunda da aynı şey geçerli. Sürekli yolculuk halinde olan e, yolcular Şafii mezhebinin ruhsat kısmından yararlanarak vakitleri, e, zamanları müsait olduğu zaman dört rekat olaraktan namazlarını kılarlar. E, eğer ki e, zamanları müsait değilse de Hanefi mezhebinin ruhsatına dayanarak e, Hanefi mezhebine uyarak iki rekat olaraktan namazlarını kılabilirler. Hatta yolculuklarında durmalarında bir sıkıntı olduğu zaman da cem-i tehir ve cem-i takdim şeklinde iki vakti, öğle ve ikindiyi ikindi vaktinde, akşam ve yatsıyı yatsı vaktinde veyahut da ki ikindiyi öğle vaktinde tam öğlenin çıkması zamanı dilimi içerisinde beraber işte cem-i tehir ve cem-i takdim şeklinde namazlarını kılabilirler. Tabi günümüz şartlarında çok fazla bunlara ihtiyaç duyuluyor mu bilmiyorum ama gene de e, her namazı vaktinde kılmaya gayret göstermeye gerekir kıymetli kardeşler. Ramazan ayında lokanta işletmek caiz midir? Değerli kardeşler, oruç tutamayan insanların ihtiyaçlarını gidermek maksatlı Ramazan ayında e, lokanta açılabilir, işletilebilir. Ama e, günümüzde olduğu gibi böyle çok fazla her tarafta lokantalar, efendime söyleyeyim kafeler, çay ocakları, ihtiyacı olan olmayan her dükkanın açık olması e, doğru değildir. Yani gelecek nesle e, kıymetli kardeşler bunu e, değerli kardeşler, bugün bir sabotaj var herhalde. Önce oğlan bir sabote etti. Şimdi de Facebook kendi kendisini kapattı. E, biz yılmayacağız, devam edeceğiz. Tabii kaldığımız yerden gene devam ediyoruz. Ee, canlı yayında bazen böyle ufak tefek kazalar olabiliyor. Acaba bundan sonra video çekip de mi atsam diye de kendi kendime bir düşünmedim değil yani. Ramazan'da lokanta işletme konusunu da kısaca anlatmış olduk. Ramaz, Ramazan'da oruçluyken gündüzü uyuyarak geçirmenin oruca zararı var mı? Orucun kendisine e, zararı yok ama sevap amacıyla, sevap açısından tabii ki de e, uyuyarak geçirmek, sebepsiz yere çalışmamış, işe filan gitmemiş, o gün e, yat akşama kadar durumu söz konusu ise bu durumda değerli kardeşler e, orucu uyuyarak uykuya tutturmamak gerekir. E, Cübbeli Ahmet Hoca Efendi e, ne diyordu? Eğer e, orucu uykuya tutturursan sevabını da rüyasında görürsün ifadesi de kulaklarımızda küpe olsun. Bu anlamda da inşallah oruçlarımızı e, en güzel şekilde oruçlu olduğumuz zamanları ibadet yaparak, daha çok Kur'an okuyarak, namaz kılarak geçirmeye gayret edelim. Çalışanların iş verimini düşürmesi endişesiyle oruç tutmamaları caiz midir?
Değerli kardeşler, Ramazan ayında işleri işverenler biraz daha çalışanlarına hafifletme durumuna gidebilir. Çalışanların da ben oruçluyum bahanesinin arkasına sığınmadan elinden geldiğince işini yapmaya gayret etmesi gerekir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kimse Allah'ın tanıdığı bir ruhsat olmadan, herhangi bir mazereti olmadan, herhangi bir sebebi olmadan Ramazan'da bir gün orucunu tutmazsa bütün yıl oruçlu bile olsa o günkü orucun sevabını alamaz. Demek ki mazeret olmaksızın bir gün orucunu tutmayan kimse Ramazan ayında sebepsiz yere bir gün orucunu tutmayan kimse bir sene boyunca oruç tutsa diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o orucun sevabını gene alamaz. E böyle bir durum söz konusuysa o zaman ben de elimden geldiğince orucumu tutmaya gayret ederim. Ufak tefek yolculukları mesela bahane etmem veyahut da ki çalışma durumunu bahane etmeden Ramazan ayı içerisindeki o orucun sevabını kazanmaya gayret ederim değerli kardeşler. Meşakkatli işlerle ilgili konuda bunu geçmiştik zaten. Çok ağır meşakkatli işlerde çalışılması gereken kişilerin oruçlarını daha sonra kaza etmek üzere o gün tutmayabileceklerini ifade etmiştik. Ama burada söylediği sebepsiz e, tutmayanlar için geçerli değerli kardeşler. Evet, öyle erkekler var ki diyor Allah-u Teala Nur suresinde, onları ne bir ticaret, ne bir alışveriş, Allah'ı anmaktan, namazı dosdoğru kılmaktan ve zekatı vermekten alıkoymaz. Onlar dehşetinden kalplerin ve gözlerin ters döneceği günden korkarlar. İşte Allah-u Teala bu ayette de bizi uyarıyor değerli kardeşler. Dehşetinden kalplerin ve gözlerin ters döneceği günden korkmamız gerektiğini Allah-u Teala bizleri ayetleriyle uyarmış oluyor değerli kardeşler. Uzman bir doktorun oruç tutmamasını önerdiği kimseyle ilgili zaten daha önceki dersimizde söylemiştik. Gebelik ile ilgili gene onu da anlattık. Bunlar oruçlarını tutamaz. Daha sonra ne yaparlar? Kazasını <clears throat> yaparlar kıymetli kardeşler. Oruç konusunda da bu şekilde inşallah elimden geldiğince, dilimizin döndüğünce sizlere bir şeyler anlatmaya gayret ettik. Daha sonraki derslerimizde gene e, sorularınız olursa onları cevaplamaya gayret ederiz. E, Ramazan ayı içerisinde de gene e, derslerimize, sohbetlerimize devam etmeye gayret edeceğiz. E, bu ara biraz yoğunluk var. Biliyorsunuz altmış beş yaş üstü kimseler sokağa çıkamıyorlar. Onların da maaş zamanı şu dönem. E, on beşinden sonrası ve ay sonuna kadar maaş zamanı olduğu için bu dönemde bizler de gönüllü muhtemetlik e, yapıyoruz. Onun için e, birçok e, kişi olunca ancak bu saatlere yetişebiliyoruz. Öyle çok e, sıkıntılı, çok e, zor bir dönemden geçtiğimiz zamanda da biz de elimizden geldiğince ne yapmamız lazım kıymetli kardeşler? Devletimize, milletimize, vatandaşımıza yardımcı olmamız lazım. Rabbim e, hayırlısıyla Ramazan'ı erişmeyi, oruçlarımızı güzelce tutabilmeyi, şu musibetten de bir an önce kurtulabilmeyi nasip eylesin. Rabbim bütün hastalarımıza şifalar ihsan eylesin. Size sıhhatle hayırlı ömür, geçmişlerimize rahmet eylesin. El Fatiha.